Kral, Kral Barış Alper'i nasıl buldun? Bence bu gecenin yıldızıydı. Yine e, bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjisi var. Sahanın her tarafında, defansın arkasında, sağına soluna hiç vazgeçmeden gidiyor. E, bence penaltıları da çok kaliteli kullandı. Yani e, bir de biliyorsun e, bu gece tarih yazdı. O tarihte Falcao'dan iki bin yirmi yirmi birde bu yana Süper Lig'in açılış haftasında hem gol atan hem de asist yapan ilk Galatasaray olmuş açılışlarda. Süper Lig'in açılışı haftasında e, hem iki gol atıp hem de asist yapan oyuncu olarak tarihe geçti Barış Alper. Buyur, ne dersin Kral Barış Alper'le ilgili?
Vallahi Barış Alper'i kutluyorum. Kaldığı yerden devam ediyor. Güzel oyununa, mücadelesine, bitmek tükenmek bilmeyen gücüne, nefesine, her şeyine, ayaklarına sağlık diyorum. E, ayak içi çok güzel penaltılar attı bu akşam. İki tane. Çok keyif aldım. Çok düzgün bir vuruştu ayak içi. E, onu da biraz ilerletmiş sevgili Barış Alper. Güzel böyle oyuncular, yürekten oynayan oyuncular, içten oyun, oynayan oyuncular, o forma için oynayan oyunculardan kurulu bir takım yaparsan o takımı otur keyifle seyret. O şampiyonluk yolunda çok güzel işler yapacağına yürekten inanıyorum. Barış Alper ve ekibinin arkadaşlarının, buna Sané'yi söyle, buna Yunus'u söyle, buna Osimhen'i söyle, buna e, Icardi'yi kat, kat katabildiğini, hepsi birer yıldız, hepsi çok koşan, hepsi çok mücadele eden, yerinde duramayan, gol atmak isteyen, skoru kabul etmeyen bir e, takım havasında Galatasaray. Oynadığı futbol keyif veriyor, zevk veriyor. Çok kaliteli oyunculardan kurulu bir takımı yönetmek, bir takımı tutmak da ayrıcalık bana göre. Vallahi tebrik ediyorum Galatasaray takımını ve yönetimini.
Evet Kral. Ben bu gece Leroy Sané ile de ilgili sana e, istiyorum. Nasıl buldun? Sağa sola gidiyor. Arkadaşlar inanılmaz derecede çabuk, hareketli, yakaladığı iki pozisyon, net pozisyonlar var. Çok kötü vuruşlar yaptı. Sané, ne dersin Türk futboluna? E, tabii ki zaten Alman milli takım oynuyor.
Güzel Sané, Sané dünya yıldızı. Bunu bir kere kabul edelim. E, topu hayatta kimseye vermez. Bu akşam yorgunluk var. Dediğin gibi Amerika'da maçları vardı. Çok da oynamadı ama bunu da söyleyebilirim. Ama her şeye rağmen takıma alışmak kolay değil. İlk defa oynuyor lig maçında. E, heyecanı vardır. Yani özellikle küçük paslarda çok pas hatası yaptı. E, koşu çok iyi. E, bir sağ tarafta, bir sol tarafta.
Yani çok işler yapacağına inanıyorum. Bu sene en az on tane gol atar Sane. Bakıp göreceğiz. Ben iddialıyım. Sane güzel işler çıkaracak. Güzel sonuçlar yapacak. Bir tek şunu istiyorum. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde e, başarılı olmalı. E, artık e, Türkiye'yi aşmış bir kupada güzel işlere imza atmalı. Herkesin beklentisi bu yönde.